Bir de Denizli'ye dönelim müsaadenizle.
Tabii.
Müjdat Keçeci bizlerle, Denizli Sanayi Odası Başkanı.
Müjdat Başkan.
Müjdat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hemen sözü size bırakayım. Vaktimiz az, o yüzden nasıl yorumladınız?
Vallahi şimdi her şeyden önce tabii reform paketini bekliyorduk. Ben mutlaka şunu söylemek istiyorum. Yani bu konuşmamın eksiği kalmasın. Ben yalnız ekonomik reformla ilgili tatmin olacak diye düşünmüyorum. Mutlaka hukuk reformunu ve eğitim reformunu da yani birlikte mütalaa etmek istiyorum. Dolayısıyla bunlar olmazsa olmaz yani bir yerde. Onun için bugün ekonomik reformu aldık. Bunları değerlendiriyoruz. Siz de değerlendiriyorsunuz. Ben bir sanayici gözüyle tabii nasıl görüyorum? Tabii ki her şeyden önce benim görüşüm sanayinin bugün en çok sıkıntı çektiği konular nedir? Finansman konusu. Zaten konu başlığına başlarken Sayın Cumhurbaşkanı kamu maliyesi, enflasyon, finansal sektör, cari açık ve istihdama odaklandık diye söyledi. Yani bir yerde sanayi her ne kadar bütün hayatın içerisinden gıdadan, gıdanın oluşumundan, bunların satılımından söz ettiyse de beni enterese eden nokta bu. Yani bunların içerisinde ben her şeyden önce bir yatırım teşvik nasıl olmalıdır? Yani 5. 6. bölgelere yapılacak teşvik tamam, okey. Ve özellikle yani biraz önce de sizlerin de söylediği gibi yani ham madde ithalinde Türkiye'nin sorunları var. Bugün ekonomik olarak inanılmaz fiyat yükseklikleriyle sanayici baş edemez oldu. Bunlarla ilgili mutlak surette yatırımın bir yerde bunlara kanalize edilmesi, özellikle daha katma değeri yüksek ürünlere kanalize edilmesini arzu ediyorum. Ve tabii kısa kısa cümlelerle geçmek istiyorum. Bunların içerisinde en çok hoşuma giden konulardan birisi halka arzın önemli bir noktaya getirilişi. Bugün işletmelerin en çok sıkıntısını çektiği finansman konusu kendi öz sermayesiyle eğer halka açılımında gerçekten büyük imkanlar, büyük kolaylıklar ve de destekler sağlanırsa eğer sanayici kendi şirketindeki halka açılmakla ilgili kaynağı buradan bulabilir. Hemen buna bağlı tahvil piyasasının açılımı, tahvil piyasasında verilecek olan teminatlar, belki de yeşil sermayeli tahvil. Yani onun pek iç açılımını bilmiyorsam da. Bütün bunlarla birlikte bunlar sanayicinin gerçekten ihtiyacı olduğu finansmanın gelimi için, getirilimi için yapılacak olan kaynakların zorlanmasıdır. Ve bu konuda tabii ki ürettiğimiz ürünlerin bundan önce de vardı. Kamu malının, kamu yatırımlarında özellikle yerli malın alınması. Bu her ne kadar daha önce var idiyse de fazla uygulanır bir noktada olmadığı için yeniden Sayın Cumhurbaşkanı ve ekonomi ekibi buna ihtiyaç duyduğunu düşündüğüm için koymuşlar. Güzel bir tedbir. Bütün bunlarla birlikte tabii ki enflasyon. Yani hepimizin problemi, sanayicinin de problemi enflasyon. Yani bunun içinde yani cari açığın %3,5'la yani hedeflendiği bir yerde enflasyonun da tek haneli rakamlara getiriliyor olması veya getirilecek olması tabii ki bizi nerelerde etkiler? Faizde etkiler, kurlarda etkiler. Tabii ki çıktıları bunun için bizim için çok önemli. Bu ben tabii ki çok kalın çizgilerle yazılmış bir reform paketi olarak görüyorum. Bu reform paketinin mutlak surette altının doldurulması gerektiğini ve bunun bir takım kurum ve kuruluşların da bu arada kurulacağı ve bunlara bir takım görevlerin verileceği ifade ediliyor. Tabii bunlarla birlikte reform paketinin tamamlanacağını düşünüyorum. Yani şu anda sadece teorisi olmuş, pratiğini zaman içerisinde göreceğimiz bir reform paketinden söz etmek lazım diye düşünüyorum.
Bir de çok kısaca evet, bu hani sanayici için özellikle ithal ikame tarafında, yani ithal ikameyi öteleyen bir takım yatırımlarla ilgili olarak uzun vadeli kredi desteği, kredi garanti fonu kapsamındaki o unsuru da soracağım.
Benim konularla ilgili ve özellikle yani bugün nitekim mesela gerek demir çelik olsun, benim konum olarak bakır olsun. Yani bugün dünyada neresinden bakarsanız bakın fiyatları katlandı. Dolayısıyla Türkiye'de her iki metalin de işlenmesi ve her iki metalin de kaynaklarının çalıştır hale getirilmesi pekala mümkün. Dolayısıyla bence bir otomotiv sektörünün desteklenmesi kadar önemli ham madde sektörünün desteklenmesi bence çok önemli.
Evet.
Çünkü baktığımız zaman bugün gelişmekte olan ve hatta gelişen ülkelerin kaynaklarını iyi kullanmalarıyla bu noktalara geldiklerini akıldan uzak tutmamak gerekir. Bence de en doğru kaynağı Kritik metal sektöründeki malzemelerin eğer burada söyleniyor gerektiğinde kamu özel teşebbüsleriyle özel teşebbüslerin bir araya getirilerek belki bu metallerin işletilmesinin sağlanması belki ülkemiz açısından büyük büyük faydalar getirecektir.
Peki.
Bir konumda şu var, onu da söylemek isterim.
Tabii.
Exim Bank ve Exim Bank'ın yeniden yapılandırılıyor olacağını söylemesi ve Kredi Garanti Fonu'nun da hakeza yapılandırılıyor olarak söylenmesi bizim için önemli. Özellikle Exim Bank biz sanayiciler ve ihracatçılar için çok ama çok önemli. Kaynaklarının artırılması, sermayenin artırılması ve bize gerek ihracatımızda ve gerekse yurt dışı satışlarımızda sigortalanmakla ilgili biraz daha fazla kaynağın sağlanması, bizim yurt dışı kaynaklarımızın bu arada kesiliyor olması ve onlardan iyi yararlanamıyor olmamız nedeniyle çok önemli.
Evet. Müjdat Keçeci, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlar için.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.